İyi günler. Ben Profesör Doktor Süleyman Özkan, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Minimal invaziv kalp ameliyatlarında anestezi verilir mi? Ameliyatlar ortalama kaç saat sürer? Aslında açık kalp ameliyatlarının dört ila altı saat civarında sürdüğünü daha evvelki videolarda anlatmıştım. Minimal invaziv kalp cerrahisi yaptığımız zaman esasen ameliyatın, yani hastanın ameliyathaneye girişinden yoğun bakıma çıkan süresinin çok da değişmediğini görmekteyiz. Bunun esas sebebi ameliyata hazırlık sürecidir. Açık kalp ameliyatlarında kalbi durdurana kadar ya da kalbi kalp akciğer makinesine bağlayana kadar olan süre uzun sürmektedir. Minimal invaziv kalp cerrahisinde ise hastanın anestezi alışı, anestezinin özel uygulanışı, akciğerin özel ventilasyonu, pozisyonlar, cihazların hazırlanması ve küçük kesilerle yaptığınız için ameliyatı tabii ki cerrahinin diğerine göre nispeten daha yavaş ilerlemesi. Ancak açık kalp ameliyatları şartlarına hazırlık olmaması, kalbin durdurulmaması, kanama kontrolünün çok daha kısa sürmesi sebebiyle ameliyatın bazı kısımlarının normalden uzun, bazı kısımlarının normalden kısa sürdüğünü ve toplamda ameliyatta önemli bir ameliyatta, yani anesteziden uyanmaya kadar olan süreyle düşünürsek toplamda çok bir fark olmadığını görüyoruz. Tabii burada önemli olan kalbin durduğu süredir ya da kalbin makineye bağlandığı süredir kısmından minimal invaziv kalp cerrahisinde daha çok hazırlık kısmı ve anastomoz dediğimiz ya da yapacağınız işe göre intrakardiyak olabilir ya da kalbin üstünde olabilir. Yapacağınız işleme göre harcayacağınız sürede değişiklik olmaktadır. Ama genel anlamda ameliyatın, anestezinin, yoğun bakıma geçiş sürecinin diğerine göre daha hızlı olduğunu söyleyemeyiz. Anestezi verilir mi? Tabii ki verilir. Bazı tip ameliyatlarda daha evvelden uyanık kalp cerrahisi, yani hastayı uyutmadan boyundan aşağısının uyuşturularak yapılan kalp ameliyatlarının varlığı söz konusudur. Ama pratikte çok avantaj sağlamadığı için ve anestezide gelinen son noktanın hastaya bir zarar vermediğini düşündüğümüz için anestezi altında konforlu bir şekilde, rahat bir şekilde ameliyatı yapmaktayız. Sağlıklı günler dilerim.